Hepinize merhaba. İsrail'i hiçbir devlet soykırımla suçlayamaz dediler, suçlandı. İsrail Uluslararası Adalet Divanı'na dava edilemez dediler, edildi. Divan davayı kabul etmez ama dediler, e, etti. Bu, bu davadan hiçbir şey çıkmaz dediler, çıktı ilk ara karar. Ve şimdi de ama karar çıktı da içinde ateşkes yok diyorlar. Doğru, ateşkes çağrısı yok kararda ama İsrail'in soykırım yaptığına dair makul kanıtlar bulunduğunun kararlaştırılması Uluslararası Adalet Divanı tarafından az buz bir şey mi? Bugün bunu konuşacağız ve kararı inceleyeceğiz. Ama kararı incelemeden önce biraz önce işaret ettiğim e, tablonun neden gerçekleştiğini e, vurgulayalım. Bakınız, dünya değişiyor ve tek kutuplu dünyada değiliz artık. Yavaş yavaş çok kutuplu dünya inşa oluyor. Haliyle dünyayı eski dünya gibi okuyanlar, tek kutuplu dünya gibi okuyanlar, onlar için tabii İsrail mahkemeye verilemezdi, işte mahkeme verilse bile reddederdi, mahkemeden bir şey çıkmazdı ve benzeri ve benzeri. Ama işte dünya değişiyor ve İsrail'i hesap vermeye zorlayan yeni dengeler, yeni güç ilişkileri var artık. Elbette bu güç ilişkileri ve yeni dengeler e, görüldüğü kadarıyla herkes tarafından anlaşılabilmiş değil. E, kimileri için bu yeni dünya, yani çok kutuplu dünya aslında yararsız, tek kutuplu dünyadan hiçbir farkı olmayan bir durum. O nedenle de işte çok kutupluluğun dünyaya ne faydası var diyor, diyorlar, böyle sorular soruyorlar. Ama aslında yanıtı hemen bu sorunun arkasından geliyor. Örneğin çok kutupluluk şartlarında Afrika Fransa'yı kovdu. Ve bu kez diyorlar ki tamam, öyle bir yararı oldu Afrika'ya ama çok kutupluluğun bölgemize ne faydası var? E bunun da cevabı geldi biliyorsunuz. Çok kutupluluk şartlarında Amerika'nın karşıtlıklarından yararlandığı İran ve Suudi Arabistan barıştı. Örneğin çok kutupluluk nedeniyle Amerika'nın bölgede eskisi gibi rahatça at oynatamadığını görüyoruz. Bu örnekler çoğaltılabilir. Fakat meseleye çok kutupluluk itirazıyla bakanlar sınırı orada tutmuyor. Bu kez de efendim çok kutupluluğun peki Türkiye'ye ne faydası var diyorlar. E, onun da iyi kötü bir yanıtı var aslında. E, üstelik iktidarın Atlantikçiliğine rağmen bir takım yararlarını gördük biz çok kutupluluğun. Türkiye çok kutupluluk şartlarında Rusya ve İran'la işbirliği yapabildi. Bu işbirliğine, bu ilişkiye dayanarak Azerbaycan işgal edilmiş topraklarını yıllar sonra kurtarabildi örneğin. Ve işte Bu kişiler için, yani çok kutupluluğun faydasızlığını savunanlar için e, elbette bu söylediklerim yeterli gelmiyor. Çok kutupluluğun e, elbette bu saydığım örnekler tek kutupluluğun mahvettiği dünyayı e, henüz düzeltmeye elbette yetmiyor. Ama çok kutupluluk sayesinde e, küresel güneyin nefes almaya başladığını, işte başını kaldırabildiğini, emperyalist Amerika ve Avrupa'ya e, karşı dik durmaya başladığını da görmeliyiz. Yetmese bile bunlarla, bu e, özetlediğim küçük küçük gelişmelerle dünyanın iyiye doğru gittiğini de e, görmemiz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Uluslararası Adalet Divanı'nın ilk ara kararına. Evet, bu memnuniyetsizlerin e, belirttiği gibi doğru, ilk ara kararda bir ateşkes yok. Bu elbette eksiklik ama e, buradan hareketle e, bardağın dolu tarafını görmezlikten gelemeyiz. Zira Uluslararası Adalet Divanı aldığı bu ilk kararla çok önemli bir sonuca varmış oldu. Bakınız, İsrail'in soykırım işleme niyetinde olduğunu bir, ikincisi de soykırım yaptığına dair makul kanıtların bulunduğunu saptamış oldu. Bu az buz bir şey mi? Tersine bu tarihi bir karar ve bu İsrail'in hesap vermesini sağlayacak nitelikte saptamalar. Evet, ilk ara kararda ateşkes yok. Askeri operasyonların tamamen durdurulması gibi bir talep yok ama tedbir kararları aslında İsrail'in askeri operasyonlarının ölçeğini ve biçimini de kısıtlıyor. Yani öyle e, hiçbir şey yok diyemeyeceğimiz bir askeri operasyonları kısıtlama e, tedbiri de var. Öte yandan bu ilk ara kararda ateşkes bulunmaması tabii şöyle de değerlendiriliyor. E, örneğin e, ünlü e, isimlerden uluslararası ilişkiler profesörü e, John Mearsheimer'in bu konuda ilginç bir saptaması var. Onu size e, aktarayım. Şöyle diyor, e, çünkü diyor Mearsheimer, İsrail ile Hamas savaş halinde ve mahkeme Hamas'a İsrail'e karşı askeri harekatlarını durdurma emri veremez. Fakat Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail'e söylediği şey saldırılarını Hamas'a odaklaması ve sivil halkı hedef almaması gerektiği. Ne de e, olsa soykırım suçlaması Hamas'a değil İsrail'in Gazze'deki sivil halka yaptıkları ile ilgili. Özetle Mearsheimer, Batı basınında, Amerika'da, kendisinin yaşadığı Amerika'da e, meselenin buraya e, işaretlenmesi, ateşkes konusuna işaretlenmesinin e, yanlış olduğunu, aslında tarihi bir karar aldığını söylüyor. Özetle bu analizini de internette harici nokta com nokta tr'de daha uzun halini bulabilirsiniz. Şimdi gelelim divanın aldığı tedbir kararlarına. altı tane tedbir kararı açıkladı divan.
Bu tedbir kararlarından dördü on beşe karşı iki oyla, ikisi de on altıya karşı bir oyla çıktı. Bu on yedi yargıçtan biri davalı olduğu için İsrail tarafından, Netanyahu hükümeti tarafından atanmış bir yargıç. Bakın o yargıç bile altı tedbir kararından ikisinin lehine oy vermek zorunda kaldı. Bu iş bu kadar önemli. Ve altı tedbirin altısına da karşı çıkan tek bir yargıç var. O da Ugandalı yargıç. Fakat Uganda'nın yetkilileri de açıkladılar. Yani yargıcın verdiği karar Uganda'nın, Uganda hükümetinin Filistin davası konusundaki tutumunu yansıtmıyor dediler. Hakikaten de öyle, çünkü Uganda Birleşmiş Milletler'de Filistin lehine tutum almıştı. Her neyse, onunla ilgili bazı spekülasyonlar var. İsrail yargıçın bir takım, Ugandalı özür dilerim, yargıçın bir takım ilişkileri olabileceğine dair. Neyse, onlar spekülasyon, geçiyoruz. Önemli değil zaten. Ve gelelim işin şu boyutuna. Bakın, İsrail Uluslararası Adalet Divanı'nın ilk ara kararındaki tedbirleri aldığına dair bir ay içinde bir rapor yayınlamak zorunda, rapor vermek zorunda. Şimdi bu niye önemli? Bakın, divanın kararları bağlayıcı nitelikte. Çünkü bu B M Güvenlik Konseyi'ne bağlı bir e, uluslararası e, mahkeme ve e, divanın kararlarının uygulanmasında da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi doğrudan yetkili. Eğer bu e, kararlara uyulmazsa Güvenlik Konseyi hükmün yerine getirilmesini sağlayacak tavsiyeler veriyor, e, önlemler alabiliyor vesaire vesaire. Elbette son tahlilde bu iş silah gücüne dayanıyor ve İsrail B M Güvenlik Konseyi'nin alacağı karara da ben uymuyorum, bildiğimi okurum diyebilir. Ama işte bu kez de diplomatik izolasyon diye bir sorunla karşı karşıya kalacaktır. Bunlar öyle çok da basit durumlar değil. İsrail'i hakikaten yalnızlaştıracak durumlar olacaktır. Meselenin zaten esas önemli yanı da bu bence. Yani başta o işaret ettiğim süreci buraya kadar getirebilen yeni güç dengeleri süreci daha da ilerletmeyi zorlayabilir, zorlamalıdır. Dahası küresel güney çok kutupluluk şartlarında Uluslararası Adalet Divanı'nın bu ilk ara kararını iki devletli çözümü mecbur edecek bir kaldıraca dönüştürmelidir. Bunun kesinlikle koşulları mevcuttur. yedi Ekim e, Filistin meselesi açısından bir milat açısında aslında ölmüş bir e, iki devletli çözüm konusu yeniden gündem olmuş oldu. Biz de E, bu nedenle ilk günden beri Cumhuriyet Gazetesi'nde, C G N Türk'te, yazılarımda, YouTube'da, yayınlarımda hep bu konuya dikkat çektim. İki devletli çözüm yeniden gündem dedim. İki devletli çözüm Aksa tufanıyla küllerinden yeniden doğdu dedim. İki devletli çözüm artık kaçınılamaz dedim. Küresel Güney Filistin devletini kabul ettirecek dedim. Adım adım Filistin devleti geliyor dedim ve işte bu süreci yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. Hiç e, tablonun e, böyle memnuniyetsizliklerle bezenmiş e, bir takım analizlere kafayı yormamak lazım. Tersine çok kutuplu dünya inşasında her şey daha iyiye gidiyor. Amerika elbette tek kutuplu dünyası yıkılırken, emperyalist çıkarları yıkılırken e, bir takım karışıklıklar çıkarmaya çalışacaktır. E, ama e, bütün bu karışıklık çıkarmasına rağmen en sonu coğrafyamızdan da askeri varlığını e, toplayıp gitmek zorunda kalacaktır. Onu da söyleyerek bitirmiş olalım. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.